Biraz önce elli yaş üstü e, vatandaşlarımıza Sağlık Bakanlığımızın e, tanımladığı hatırlatma aşısını bir elli yaş üstü vatandaş olarak ben de oldum. Tüm vatandaşlarımızın bu büyük fırsattan e, faydalanmasını e, tavsiye ediyorum. Çünkü dünyanın her yerinde böyle e, ücretsiz, rahat aşı olma imkanı yok. Bu Türkiye'nin sunduğu e, çok güzel bir e, imkan. Hem kendi sağlığımız için hem vatandaşlarımızın sağlığı için e, aşı olalım. Özellikle on sekiz yaşın üzerindeki gençlerimizin bu hususta herkese de e, örnek olmasını tavsiye ediyorum.